Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Artık çok böyle sık videolar çekmiyorum arkadaşlar. Tarih iki bin yirmi iki saat yirmi on altı. Kaç Ocak tam emin değilim, hatırlamıyorum. Ama on altı Ocak'larda bir şey olması lazım arkadaşlar. Yok mu? on, on üç, on dört. Ben arkadaşlar tavuk Rico'yu aldım. Yani uzun bir süre sonra geldi yani. Ben almak istiyorum zaten. Şimdi oynayalım.
I do not come in peace. You are a hacker. Do not run away. I do not come in peace. I do not come in peace.
Şurada arkadaşlar. Bakın bu arada yani siz görmediniz ama on dört bin yüz on dokuz yıldız puanım var. Şimdi her annemler gidecek korkusuyla oraya. Arkadaşlar ben bu arada Feng'i alacağım. Bir sonraki bir arka sezonunda. Benim en sevdiğim şey tavuk Rico'yu ben çok beğenmiştim. Ee, patates sürekli küfür Mike, yani belki küfür Mike ikinci planda olabilir.
Do not run away.
Çok güzel ama ben Lan ne oluyor öyle ya? Allah'ım yarabbim, kaybettik adamı. Bir de arkadaşlar ben daha demin şey, şey yaşadım.
That was painful.
Boşu boşuna şarj olmuş.
Ow, ow, ow. You lose, I win.
Bir şey var arkadaşlar böyle şeyler. Benim mağara arası mükemmel gidiyor sana.
Do not run away. Domination mode engage. Ow, ow, ow. Sadness. That was painful. You hurt me. That was painful.
Nedense arkadaşlar şimdi çok az konuştum. Daha az konuştum. Neyse bitirelim artık. Hani her an böyle şey yapacak. Şarj bitecek. Çünkü boş şarj olmuş daha demin mesela gitmiş ki de. Annem okuldan geldi arkadaşlar.
Don't mess with the West.
I do not come in peace. I'm too good. I'm too good. I am not sorry. I will be back. I'm too good.
Here comes the big boom.
Ready for battle.
I'm too. Here comes the big boom.
Do not run away.
I'm too good.
Yani genel olarak iyi arkadaşlar. Neden altı altın bir ya da almıyoruz onu anlamadım. Anlamadım. Geçen gün Atomico El Primo vardı arkadaşlar. Onu ben almadım, almak istemedim. Ya mega açsak mı? dört bin beş yüz, beş bin. Yani açalım mı? Açıyorum ya. Sağlık olsun ya. yüz kırk dokuz. yedi. Tamam, bir şey verdi yani. sekiz hadi lütfen. İyi bir şey çıkmadı. Tam on bir bin. Arkadaşlar güle güle. Tavuk Rico'yu aldım diye video yapacağım. İlk videolardan birkaçını alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.